Ve vatandaşları yakından ilgilendiren bir haber var sırada. Memur ve emeklinin zam farkı geçtiğimiz haftalarda netleşti biliyorsunuz. Peki milyonlarca kişiyi ilgilendiren kıdem tazminatında tavan ne olacak? Şimdi sözü Mehmet Karataş'a ve konuğuna bırakalım.
Evet Merve Özkan, milyonlarca çalışan kişinin aslında tazminat, e, tazminatı bir yandan takip ederken bir yandan da tabii ki maaşlarının belli olmasıyla birlikte artık kıdem tazminatı ne olacak? Milyonlarca kişi şimdi bunu merak ediyor. Taban ne olacak? Tavan ne olacak? Tabii bu günlerdir aslında uzmanlarıyla konuşulup tartışılıyor ama şimdi aslında önemli bir isim, özellikle de bu noktalarda milyonlarca kişinin takip ettiği bir isim. Hemen burada Emin Yılmaz'a, sosyal güvenlik müşavirine soracağız. Evet, şu anda birçok rakamı yazmışsınız ve milyonlarca kişi aslında bu rakamların hangisi olacak diye bekliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, öncelikle merhabalar. E, kıdem tazminatı çok merak ediliyor. Kıdem tazminatına bakıldığı takdirde kıdem tazminatının bir taban bir de tavan, yani en alt ve en üst rakamları var. En alt rakamla en üst rakamın hesaplamalarında bazı e, çeşitlemeler var. Bunu birlikte tahtada değerlendirdiğimiz takdirde özellikle iki bin yirmi dört Temmuz'la Aralık, yani önümüzdeki dönem için en alt taban dediğimiz kısım asgari brüt ücret üzerinden değerlendiriliyor. Asgari brüt ücretimiz de yirmi bin iki lira elli kuruş. Ha, bu sene asgari ücret yıl sonuna kadar aynı kaldığından kaynaklı en alttaki rakamımız bu oluyor. Peki üstü ne oluyor? Üst dediğimiz tavan kısmı. Tavan kısmıyla ilgili de özellikle iki bin yirmi dördün ilk yarı yılında uygulanan otuz beş bin elli sekiz liraydı. Bu neye göre belirleniyor? Bizim yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük enflasyon verisi vardı. Orada iki bin yirmi dördün ilk yarı yılında yüzde on beş, ikinci yarı yılında da yüzde onluk toplu sözleşmeye e, imza atıldı. Toplu sözleşme memur maaş katsayısına göre değerlendirilir. Orada da yüzde on dokuz nokta otuz birlik bir artışla kırk bir bin sekiz yüz yirmi sekiz liraya çıktığını söyleyebiliriz. Kıdem tazminatının e, alma şartları var. Olmazsa olmazı mutlaka bir yıl o iş yerinde çalışmış olmak gerekiyor.
Aynı iş yerinde bir yıl çalışmış olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu olmazsa olmuyor.
Olmazsa kıdem tazminatı alamıyor. Erkeklerde eğer askere giderse kıdem tazminat alma hakkına sahip. Kadınlarımızda ise evlendiği takdirde bir yıl içerisinde evlilik cüzdanını e, işverenle e, bunu e, göstererekten kıdem tazminatı alma hakkına sahip.
Evet, aslında erkeklerin en çok arasında konuştuğu, kadınlarda evlilik hakkı var da bizde niye yok diye de <laughs> konuşuluyor, da ayrı bir şey. Peki burada e, emeklilikte kıdem tazminatı var mı? Bu da şimdi çok konuşuluyor, çok soruluyor.
Evet. Siz emekli olduğunuz takdirde kıdem tazminatı alma hakkına sahipsiniz. Eğer Kıde-, sizin sigorta başlangıcınız sekiz Eylül doksan dokuzdan önce ise sigorta başlangıcınızdan sonra on beş yıl üç bin altı yüz gün varsa, e, otomatik olarak kıdem tazminatı alabiliyorsunuz. Zaten sizin bildiğiniz gibi doksan dokuzdan öncesindeki yaş haddinde kaldırılmıştı. E, diğer taraftan sigorta girişiniz iki bin ile iki bin sekiz arasında ise sigorta başlangıcınızdan sonra yirmi beş yıl geçecek. Devamında dört bin beş yüz gününüz olması lazım. Emeklilik için ise burada elli sekiz altmış yaşlar söz konusu. Ama, e, işverenle masaya oturup ben sigorta başlangıcından sonra ilgili yılı bitirdim, prim günüm de var, gidip evde oturup yaşımı bekleyeceğim deyip iş sözleşmesini feshedip bununla alakalı kıdem tazminatını alabilirsiniz. Çok basit bir hesaplamayla iki bin senesi sonrasında yirmi beş yıl geçmesi lazım.
Evet.
Dolayısıyla iki bin yirmi beşte bu ikinci detay, e, devreye girmiş oluyor. iki bin sekiz sonrasında ise buradaki yirmi beş yılı kaldırıldı. beş bin dört yüz prim günü olanlar için geçerli. Dol- Dolayısıyla, e, dolayısıyla burada, e, sadece şuradaki kıstas üzerinden hala devam ediyor. Önümüzdeki seneden itibaren burada, yani iki bin senesinden sonra işe başlayanların bu maddeye istinaden kıdem tazminatı alması söz konusu olabilecek. Ya da bunların dışında sizin yedi bin iş gününüz varsa kabaca yirmi yıla tekabül ediyor ve orada da diğer şartları tamamlamak amaçlı eve gidip evde çalışmayacağım, yaşımı bekleyeceğim, diğer şartları bekleyeceğim derseniz o zaman da kıdem tazminatı alma hakkına sahip olabilirsiniz. Ee, işveren tarafından haklı sebep bildirilmeden fesih olursa yine kıdem tazminatı ödenmesi lazım. Kesinti var burada. Kesintide sadece binde yedi nokta elli dokuz oranında damga vergisi kesintimiz var. İlaveler var. Yani kıdem tazminatı sadece yirmi bin lira brüt, üst tavan olan kırk bir bin sekiz yüz yirmi sekiz lira bunun üzerinden mi hesaplanıyor? Değil. Burada ilavelerle ilgili eğer devamlı ödenen, e, ödenekler varsa bunlar nelerdir? Prim, yol, yakacak yardımı şeklindeki süreklilik arz eden ek, e, ücrete ilaveler varsa bunlar da kıdem tazminatının brüt kısmına eklendiğini söyleyebiliriz. Burada bir örnek yaptık son olarak.
Evet.
Bakıldığı zaman e, bir iş yerinde çalışan bir personel otuz bin T L brüt maaşı varmış. Buradaki iş yerinde de üç yıldan beri çalışıyormuş. Dolayısıyla her yıl için bir brüt maaş söz konusu ise otuz binle üç yılı çarpıyoruz. doksan bin liraya tekabül ediyor. Bundan kesinti sadece damga vergisi vardı. Damga vergisi kıstasında da özellikle asgari ücrete kadar olan gelir vergisi ve damga vergisi e, istisna tutulmuştu. Buradaki doksan bin liradan yirmi bin liralık kıstası düşüp Ondan sonra binde yedi nokta elli dokuzu hesaplıyoruz. O da yetmiş bin liraya tekabül ediyor. Bunun üzerinden de damga vergisi beş yüz otuz bir T L'ye tekabül ediyor. Net kıdem tazminatıyla ilgili de seksen dokuz bin dört yüz altmış dokuz lirayı buradaki örneklemde bu personel hak etmiş oluyor. Buradaki rakamı da işveren, e, işten çıkıştan sonra bir ay süre geçiyor. Sonrasında banka hesabına yatırıldığı takdirde otomatik olarak bütün işlemi bitirmiş oluyor.
Hocam çok çok teşekkür ederiz. Aslında merak edilen birçok soruyu cevaplamış oldunuz. Hem burada özellikle de kıdem tazminatı alma şartlarını konuştuk hem de tavan ve tabanı da konuşmuş olduk. Herhalde önümüzdeki günlerde belli olması birlikte yeni gündem maddesi de bundan sonrası nasıl olacak diye konuşacağız sizinle. Mesajınızı son olarak burada alalım isterseniz.
Evet, e, kıdem tazminatı özel sektör için e, geçerli. Kamu sektöründe ise onlarda da kıdem tazminatına benzer bir yöntem var. Çalışılman, çalışılan yıl itibariyle de bunlar ödendiğini söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz bizlerle birlikteydi. Evet, Gözler kıdem tazminatında dedik. Peki nasıl olacak? Taban ve tavana dair ve daha doğrusu tazminat haklarının neler olduğunu ve nasıl, hangi şartların oluşması gerektiğine dair de bizlere tabloda çok detaylı bir şekilde anlattı diyelim ve Merve Özkan sözü tekrar size bırakalım.